Şimdi de simetrik olan T2 ve T3'ün kurulu gücü ve talep gücünü hesaplayalım. Şimdi linye 1'den başlayacağız. Linye 1'imiz elektrikli şofben. Şuradan T2 ve T3 yazalım. 1 elektrikli şofben olacak. 1000 watt. Ardından ikinci linyemiz aydınlatma. Şu var. Bunu buradan almışız. Bunun beslemesini bağlamayı unutmuşuz. Onu da buraya bağlayacağım şimdi. Unutmadan bağlayayım. Şunları bir verelim. Şimdi burada 120, 40 daha 160, 220, 280, 340, 380 wattlık bir güç var burada. Kaç tane lamba? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane lambamız var. 380 aydınlatma. Şimdi şuradan da şöyle bağlayalım. Linye 3'ümüz bizim prizimiz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane priz bağlı buna. Hatta bir de burada var 6 tane. Dördüncü linyemize bakacak olursak kombi. Aydınlatmaya da 10 amper yapalım sigorta değerini unutmadan. Beşinci linyemiz bizim priz mi? Ne bu beşinci linyemiz? Tezgah üstü priz bırakmışım. Burada atlaması var. Davlumbaz'a. Başka bir yerde bir bağlantı var mı diye bir göz gezdiriyorum. Başka bir yerde bağlantısı yok.
8. linyemiz fırın. 9 klima. 11. linyemiz priz linyemiz. Şuradan prizleri seçelim. Bir tane de burada priz var. Buraya da bağlı 1, 2, 3, 4 tane priz bağlı. Son linyemiz de aydınlatma linyemiz. Bakalım kaç tane aydınlatma bağlıymış buraya. Şimdi buradan 1, 2, 3 tane holde var. Bir tane VCD var 4. Bir burada var 5. Başka var mı? Başka da yok. 5 tane aydınlatma bağlı. 60, 120, 160, 180, 220, 280. 5 tane aydınlatma bağlı. 280 wattlık bir gücü var. Başka bir linyemiz yok zaten. Şuradan da RST ile bir fazla alımlarına bakalım ya. Şuraya bir böyle silelim. Şuraya kadar olan.
Şimdi R fazımızın gerilimi düşük. Kurulu gücü düşük, pardon gerilim demişim. Onun için şu 2000'i yana alalım. Şunu silelim. 5800 oldu. Buraya da bir kaç göndereyim? 380'i yan tarafa alalım. Şuradaki 300'ü de buraya alırsak şu şekilde bir dağılım yaptım. Bu dairemizin kurulu gücü 15.560 watt. Talep gücü de 7824 watt olarak bulunmuştur. Şimdi bu T2 ile T3 simetrik olduğu için iki dairenin de gücünü aynı tabloda gösterdim. Şimdi biz bütün dairelerin talep gücünü hesaplamak yerine simetrik dairelerin talep güçleri aynı olacağı için aynı yükleme cetveline yazacağım. Şimdi bizim burada enerji odamız olduğu için yan daireli simetrik değil. Üst kattaki dairelerde de simetrik değil. Fakat gördüğünüz gibi zeminden itibaren 7. kata kadar bütün daireler üst kat, yani bu iki daireler birbirine eşit. Talep güçleri de eşit. Bu daire de bunlara dahil. Bu dairemiz kaçtı bizim? T1. Şimdi bunları T1'in yükleme cetveline ekleyeceğim. Bizim T1 buradaydı. Bu kaç? T8. T1, T8. Şimdi T8'den itibaren bizim 7. kata kadar, yani 36 daireye kadar bütün hepsi simetrik olacak. Yani T8, T12, T16, T20, T24. Her katta 4 daire olduğu için 4'er 4'er arttırarak gidiyorum. T28, T32, T36. Daireler birbiriyle aynı talep gücüne sahip olacak. Bu daire de aynı şekilde T5, T5, T9, T13, T17, T21, T25, T29, T33. T33'e kadar simetrik olacak. Bunları yazdım. Bunları da şöyle metni kaydır yapayım. Gözüksün. Daha sonradan bu iki dairelerin bütün katlarda simetrik olduğunu biliyorum. Burası eğri ama çizim aynı. O yüzden T3, T2, T3 yazmışım.
T7, T6, T7, T6, T7, T10, T11, T14, T15, T18, T19, T22, T23, T26, T27, T30, T31, ardından T34, T35 olarak hepsini yazdım. Bu da şöyle gözüksün. Evet, şimdi bizim burada 17 adet dairemiz var. Bunların yani tek bir tanesinin talep gücü 7704, kurulu gücü ise 15260 olarak bulmuştuk. Şimdi bizim 17 tane dairemiz olduğu için 7704'ü 4 çarpı 17 yaparsak burada bizim 17 adet dairenin talep gücünü hesaplamış olduk. Burada da kurulu gücünü hesaplayalım. Bunu da 17 ile çarpalım. Kurulu gücü ise 259.420 olarak gözüküyor. Alttaki daire için de aynısını yapalım. Burada bizim 18 tane dairemiz var. Her birinin kurulu gücü 15.560. Talep gücü ise 7824. Şurada 7824 çarpı 18 yaparsak, şunu da 18 ile çarparsak, evet, buradaki dairelerimizin de talep gücüyle kurulu gücünü bulmuş olduk. Yani şu an bütün dairelerin talep gücü, kurulu gücünü hesaplamış olduk.